TASK'ın değerli yöneticileri ve mensupları, aziz kardeşlerim,
Türk-Amerikan Ulusal Yönlendirme Komitesi'nin televizyon kanalı TASK T V kesintisiz yayın hayatına başladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan gerçekleştirilen özel bir programa video gönderdi. Erdoğan, Türk-Amerikan dostluğunun ciddi şekilde test edildiği bir süreci yaşadıklarını ifade etti.
Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri arasında ortak çıkarlara dayalı güçlü, kapsamlı stratejik müttefiklik ilişkisi vardır. İlişkilerimizde zaman zaman görüş ayrılıkları olsa da ortaklığımız bugüne kadar her türlü zorluğun üstesinden gelmeyi başarmıştır. Son dönemde de Türk-Amerikan dostluğunun ciddi şekilde test edildiği bir süreci hep birlikte yaşadık.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, terörle mücadelede NATO'dan arzu edilen desteği göremediklerini dile getirdi.
Özellikle P K K terör örgütü ve uzantılarıyla mücadele konusunda NATO müttefikimizden arzu ettiğimiz desteği ve dayanışmayı göremedik. Aynı şekilde Amerikan makamlarına ilettiğimiz klasörler dolusu delillere rağmen FETÖ elebaşıyla ilgili dört yıldır hiçbir adım atılmaması milletimizi ve iki yüz elli bir şehidimizin ailesini derinden yaralamıştır. Demokrasi ve özgürlükler konusunda iddia sahibi bir ülkenin demokrasiye kasteden darbecilere kucak açması çok büyük çelişkidir. Geçmişte yaşanan tecrübeler bir terör örgütü eliyle diğerini ortadan kaldırmaya çalışmanın yanlışlığını acı bir şekilde göstermiştir. Nitekim Amerikan Kongresi'ne yönelik menfur eylemde başı çekenlerin bölücü örgütün Suriye kolu Y P G P Y D ile bağlantıları ortaya çıkmıştır.
Türkiye bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da terörle mücadelesini sınırları içinde ve dışında kararlı bir şekilde yürütecektir diyen Erdoğan, işbirliği çağrısı yaptı.
Türkiye bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da terörle mücadelesini sınırları içinde ve dışında kararlı bir şekilde yürütecektir. Ne ülkemizin ne de bölgemizin geleceğinde DAEŞ'ından P K K'sına, FETÖ'sünden Y P G'sine kadar eli kanlı katillerin hiçbirine yer yoktur. Türkiye olarak Amerika ile ortak menfaatlerimizin görüş ayrılıklarımızdan çok daha fazla olduğu inancındayız. Bu anlayışla uzun vadeli bir perspektifle kazan kazan temelinde yeni Amerikan yönetimiyle işbirliğimizi daha da güçlendirmek istiyoruz. Türkiye, iki ülke arasındaki müttefiklik ve stratejik ortaklık ilişkisine yaraşır şekilde üzerine düşeni yapmayı sürdürecektir.